Ben bu oyuna mı söveyim, bahtıma mı söveyim, neresi, neye, neye söveyim amına koyayım ya? Şu anasını siktiğimi premium üyeliği neden bana günlük zaferimi aldıktan sonra geliyor ya? Günlük zaferimi alıyorum, ondan sonra premium üyelik geliyor. Ya ben nasıl bir şanssızım ya. Nasıl bir bahtsızım amına koyayım ya. Bu karı da amına koyayım sürekli mesaj gönderiyor ya. Of. Ne zaman Endonezya'ya ne bileyim ben amına koyayım ya. Of. Sikeceğim böyle şansı amına koyayım. Doğduğum ülkeye sövüyorum. Her gün bahtıma sövüyorum. Abi böyle bir şanssızlık yok ya. Son bir tane daha şey aldım. Uzun zamandır para vermiyordum. Bayrak aldım arkaya. Sadece üç yüz yetmiş dört T L idi. üç yüz yetmiş beş T L. Orada zaten Play Store'ya paraları ve puanları vardı. Ondan bayağı bir kısmını indirdim işte. Yaklaşık ikişer T L düşürdüm yani. üç yüz yetmiş iki ya da üç yüz yetmiş üçer T L'ye geldi. Yani üç yüz yetmiş beş T L yerine üç yüz yetmiş üç ya da yetmiş dört, neyse işte bir buçuk T L falan düşürdüm sanırım birer tane. Yalnız onu da amına koyayım nasıl olduysa aslında dört yedi T L kadar falan indirim yapması lazım. Onu da bankalar arası transferden dolayı Play Store'da bir ipnelik var amına koyayım, para kesiliyor ya. Ya ben her türlü şanssızım amına koyayım ya. Ya yazma amına koyayım, yazma, sikeceğim amına kodumun karıları da. Bir sürü hatun var amına koyayım yurt dışında çıkmak için emekli olmam gerekiyor. Yurt dışına çıktığım zaman bir daha Türkiye'ye gelmeyeceğim. Anasını sikerim amına koyayım ya. Herkes emekli oldu, ben emekli olamadım. Amına koyacağım ya. Sürekli yazıp duruyor bu karı da amına koyayım. Yeni bir tane daha düşürdük de. Bayağı da güzel bu seferki ya. Yes ne amına koyayım. Where are you going?
Amını sikeyim böyle şansın ya. Ben bu amına kodumun ülkesinde niye doğdum ya? Herkes emekli oldu, ben emekli olamadım. Bir emekli olsam zaten Türkiye'de durmayacağım amına koyayım ya. Sikeceğim böyle şansı kaderi ya. Bu oyun bana sürekli bana ne kadar şanssız olduğumu hatırlatıyor. yüzde altmış ve burada biraz kötü yüzde elli dört. Son elli savaşımda yüzde altmış orandayım. Sakın hazırlıyorum zannetmeyin. Şanssızlığıma kızıyorum ben ya. Şanssızlığıma amına kodumun çocuğu. yedi senelik bu orospu çocuğunu ben indirecektim de. Öyle bir haritada denk geliyor ki anasını sikeyim. Sürekli takviye basarak kendini kurtarıyorlar. yüz yetmiş altı tane adamını indirmişim. Bak burada yüz yetmiş altı tane adamını indirmişim. yüz altmış dört adamımı indirmiş. Birimlerim ondan çok daha güçlü. Ama ortadaki yarak gibi bir alan yüzünden direkt saldırı yapamıyor adamların. Bu yüzden de fırsat bulup takviye basarak kurtarıyor kendini. yirmi yedi dakika. Ya böyle şanssızlık yok ya. Ben her gün kaderime sövmekten bıktım artık ya. Ulan son seçimde Tayyip Erdoğan herkes emekli etti. Bir beni emekli etmedi amına koyayım. Stajları kabul etmiyor ya. Böyle bir şerefsizlik yok ya. Şu orospu çocuğunu bak yirmi üç dakikada indiremedim. yirmi üç dakika savaştım. Şu orospu çocuğunu ben daha önceki savaşta bak aynı kişi amına koyayım bana dört dakika direnebildi. dört dakika sonra sıkıştırdım ipneyi amına koyayım, bir sikim yiyemedi ya. Buradaki haritada beni daha önce tanıdığı için hatırlıyor tabii. Daha birkaç gün son önce savaştığımız için yirmi dördünde savaşmışız. Bugün ayın yirmi dokuzu. Yani üç gün önce savaştığımız için hatırladı. Premium üyelik satın alıp duruyor piç. Sürekli premium üyeliği var. Çinli mi bu piç? Çinli galiba. Çinli anasını siktiğimi Çinli orospu çocuğu. Ben bunu dört dakikada indirdim, sıkıştırdım. Bu sefer amına koyayım hatırladığı için beni. Tabi savaş öncesinde de görebildiği için premium üyeliği var. Amına koyacağım ya premium üyeliğini. Bana geliyor. Premium üyeliklere kesinlikle para vermem. Çünkü değersiz amına koyayım. Daha önce Gold e, satın al, Gold üzerinden satın alabildiğimiz için bir sürü premium üyeliğim vardı. Ve lanet ettirdi bana yani premium üyelik yüzünden.
Kesinlikle beş kuruş para etmez amına koyayım. Premium üyeliklere asla para vermem. Bunlar bedavaya gelen premium üyelik. Şansımı sikeyim amına koyayım. Günlük zaferimi aldıktan sonra amına koyayım premium üyelik geliyor. Bir sike yaramayacak. Öyle duracak amına koyayım. Premium üyelik aldığımda kalacak. Ya her gün şanssızlığıma bıktım artık ya. Ya böyle bir şans yok amına koyayım ya. Şu Tayyip Erdoğan beni bir emeklesin amına koyayım. Yandım Allah diye kaçacağım bu ülkeden ya. Sikerim böyle ülkeyi amına koyayım ya. Abi ben yakışıklı adamım amına koyayım. Bir sürü hatun düşürüyorum amına koyayım ama hepsi yurt dışından. Bana naz yapıyorlar amına koyayım Türk karıları. Siz kim köpeksiniz lan? Siz kim köpeksiniz oğlum bana naz yapıyorsunuz lan? Haddinizi bilin lan. Gergedan gibi götünüz var amına koyayım. Türlü türlü huyunuz var. Siktiğimin tipsiz karıları. Yurt dışındaki karılar fıstık gibi amına koyayım ya. Lan yirmi iki yaşındaki fıstık gibi hemşireler bana yazılıyor ya. Ben kırk beş yaşındayım ve acayip yakışıklı bir adammışım yani. Ben bunu anladım amına koyayım. Ben böyle kaderin amına koyayım. Ben niye bu anasını siktiğimin Türkiye'sinde dünyaya geldim ya? Bahtımı sikeyim arkadaş, bahtımı sikeyim. Ben niye bu oyuna sardım amına koyayım ya? Bahtımı sikeyim ya. Oğlum var ya. Bir emekli olayım, anasını sikeyim, çalışmadan var ya bak Endonezya'da da hayatımı yaşayabilirim. Sorduğum bütün hatunların hepsi diyor ki yaklaşık on altı bin T L maaş alırım diye düşünüyorum en düşük. Çünkü prim günlerim çok fazla. beş bin üç yüzden falan da emekli ettiğini düşünürsen ben çok daha yüksekten prim günlerim dolu benim. Bekliyorum ana koyayım. Babam olacak geri zekalı geberdi gitti geçen sene, kurtuldum. Beni dışarıda çalışmama da izin vermiyor. Dükkanı da üzerime yapmadı. Kendisi de açmıyor dükkanı. Kaçak yolla çalıştırıyor. yirmi iki yaşındayken ancak Bağkur başlatabildim ya. Böyle bir şans yok ya. Ben niye böyle bir geri zekalı bir babanın evladı olarak dünyaya geldim? Ben niye böyle aptal bir milletin içinde dünyaya geldim? Ben böyle bahtın amına koyayım ya. Kaderimi bahtımı sikeyim ya. Bahtımı sikeyim ya. Nefret ediyorum ya. Şanssızlığımdan, kadersizliğimden, bahtsızlığımdan bıktım amına koyayım ya. Bu oyun bana ne kadar şanssız olduğumu hatırlatıyor. Ne kadar şanssız olduğumu. Ne kadar bahtsız olduğumu. Sahip olduğum her şey. Oğlum ben bu oyuna para basıyorsam da ki hiç de sandığınız gibi yüksek miktarda para basmıyorum. Çünkü bu ülkeden kaçıp kurtulmak için para biriktiriyorum.
üç yüz yetmiş beş T L'den hesaplasak bir buçuk milyon, bin beş yüz T L bir şey yani. Şu iki tane bayrak içine uzun zamandır üç senedir falan para basmıyordum. Şu bayrakları aldığım zaman da sadece iki bin gold verdi. Gerek kalan ıvır zıvır yani. Hızlandırma veriyor amına koyayım. Baksana gol, kredim tükendi. Şunu verdi yani bu. Nerede lan? Şu amına koyayım ya. Bak satın alındı kısmı yazıyor ya soldaki yüzde yüz otuz kar. dört tane amına koyayım bir günlük hızlandırma. üç tane amına koyayım şey bir tane üç günlük hızlandırma. bin gold. iki de karşılıklı iki bin gold verdi en fazla amına koyayım ya. Bir daha amına koyayım şey verdi. Şu zımbırtılardan verdi işte. Yani bir sikim vermedi yani. Sırf bu arkadaki bayrağı beğendiğim için şansımı sikeyim ya. En boktan milletin içinde dünyaya geliyorum. Hayır yani yabancı derken amına koyayım Endonezya'da Müslüman yani. Sorun İslam'da da değil amına. Bu milletin amına koyayım ben ya. Ahlaksız bir millet amına koyayım ya. Ama evlenmeyeceğim. İnadım inat evlenmeyeceğim. Bu ülkeden kurtulmak için evliliği kullanacağım oğlum. Başka ülkede yaşayabilmek için o ülkeden biriyle evlenmem gerekiyor. Planımı yaptım oğlum. Siz rahat olun ya. Şu emekliliği bir kurtarayım amına koyayım. Her ülkeden bir tane karıyla evlenebilirim amına koyayım. Türkiye'deki konsolosluğa bildirmediğim sürece her ülkeden karıyla evlenebilirim. Kimse de buna engel olamaz. Anasını sikeyim var ya. Farklı farklı ülkelerde amına koyayım. Yani yaşam maliyetlerinin düşük olduğu ülkelerde evleneceğim ki kafama göre amına koyayım. Bir oraya uçacağım, bir oraya uçacağım. Şu emekliliği bir kurtarayım. Biriktirdiğim parayla. Sonra da malımı, mülkümü amına koyayım. Hangi ülkeden vatandaşlık kaparsam o ülkeye taşıyacağım ama. İlk hangi ülkeden vatandaşlık kaparsam o ülkeye taşıyacağım. Zaten birkaç sene amına evli kalmam yeterli. Ondan sonra yatacağım amına koyayım. O ülkede yaşam maliyetleri de düşük olduğu için on dört ila on, on altı bin T L diyelim. Şu anda on dört bin T L en düşük emekli maaşı ki o bile amına koyayım. Endonezya'da lise öğretmenin maaşının iki aylığından daha fazla para ediyor. Yani rahat rahat geçinirsin. Ben bu ülkenin anasını sikeyim zaten ya. Mal oğlu mal millet gidiyor amına koyayım bu yarrak kafalı hükümete oy veriyor ya. Beyin yok ki bunlarda amına koyayım. Kendileri gibi beyinsizlere oy veriyorlar. Ve ben de bu ülkenin içinde yaşamak zorunda kalıyorum ya. Ama bir görseniz kafayı yersiniz ya. Fıstık gibi gencecik hatunlar amına koyayım yazılıyor bana ya. Burada amına koyayım kıçı kırık karılar amına koyayım bana naz yapıyor. Sikik karılar. Siz kim köpeksiniz lan? Oğlum siz kim köpeksiniz?
Hepinize tavsiyemdir. Bir şekilde emekliliği kurtarırsanız bu ülkeden kaçın amına koyayım. Yaşam maliyetlerinin düşük olduğu ülkelere kaçın. Paranızı biriktirin. Evlenmeyin bu amına kodumun milletinde. Siktir olup gidelim abi. Böyle beyinsiz hükümete oy verip durdukları sürece bu ülkede yaşanmaz. Her ayda amına koyayım emekli maaşımı yurt dışına çıkartacağım. Artık TransferWise gibi bazı uygulamalar var. Bu uygulamalar sayesinde de çok az komisyon ücretleriyle yurt dışına her ay ben maaşımı çıkartabiliyor muyum? Çıkartabiliyorum. Amına koyacağım bu hükümetin. Yapmazsa bana mı siksinler amına kodumun evlatları.